Sırada az verip çok kazanmak isteyenlere ders olacak türden bir haber var değerli izleyenler. Mustafa Aşkan yolda hiç tanımadığı bir adamla karşılaştı. Sözde elindeki külçe altınları çok ucuza satacaktı. Talihsiz adam bilmeden on beş liralık çakmağa dört bin lira ödedi. Gerçeği anladığında ise artık çok geçti.
Bu altın elime geçince tabii ki sevindim.
Külçe diye aldınız, ne çıktı?
Çakmak çıktı.
Kaç liralık çakmak çıktı?
on beş liralık.
Uyanıklık yapmak isterken çarpıldınız mı?
Tam <laughs>
Az verip çok kazanacaktı ama öyle olmadı. Çok ucuza aldığı külçe altın on beş liralık çakmak çıktı.
dört bin lirayı verdim. Bunun bir tanesini aldım. Bin lira daha vereceğim dedim. Altı bin lira dedim. Verin de bir ikinciyi de alayım. Nasıl köşeyi dönelim.
Bahçeli evlerde yaşayan mobilya ustası Mustafa Aşkan işe giderken bir adam yolunu kesti. Suriyeli olduğunu söyledi.
Suriye'ye gelmek, ben yalnız bilmek, ben burayı hiçbir yer bilmek. Taksi beni dolandırdı. Elimde işte külçe dedi, ben de yok parasını satacağım dedi. Dedim ki kuyumcuya git, seni dolandırırlar.
Mustafa Aşkan'la kendisini Suriyeli olarak tanıtan o dolandırıcı konuşurken yanlarına bir kişi daha geldi. O da hemen onayı verdi.
Bu dedi, gerçek dedi. Üstündeki mühür hepsi hemşerim, ben bundan alayım dedi. iki üç tane alayım, bizim kuyumcuya gidelim.
Zaten amaç Aşkan'ı tuzağa düşürmekti.
Adama on bin lira para verdi iki tane. Bunun tanesini beş bin liradan hesapladı.
Plan işledi. Talihsiz adam nefsine yenilmişti. Mustafa Aşkan iki tane külçe altına on bin lira verildiğini görünce o da almak istedi. Hemen koşarak A T M'ye gitti. dört bin lira para çekti ve işte bu külçe altından bir tane satın almak istediğini söyledi.
beş bin lira çekeceğim ya, bana dört bin lira verdi. Koşa koşa gittim adamın yanına, alacağım ya, bu da elimde. <laughs> Verdim adamı dört bin lirayı. yirmi bin lira dedi adam bana eder dedi. Bir de onu da söyledi.
Mobilya ustası aldığı bu külçeyi hemen kuyumcuya götürdü. Değerini öğrenmek istiyordu. Kuyumcuya verdiğinde dünyası başına yıkıldı. dört bin liraya verip aldığı bu külçe aslında çakmaktı.
Külçe altın. Bak ne güzel yanıyor.
Kuyumcudan çıktığında dolandırıcı çoktan kaybolmuştu. O da polise gitti, şikayetçi oldu.
dört bin lirayı kurtarmak için adam peşine gitti. Yerinde yerlere esiyor adamı tabii.